Kendi küçük, faydaları büyük bir balık, sardalye. Sardalye balığı, adını muhtemelen bol bulunduğu İtalya'nın Sardunya adasından almıştır. Bugün genellikle taze ve konserve şeklinde bulunan bu küçük balıklar, artık tüm dünyada satılmakta ve beğenilmektedir. Sardalye, diğer balık çeşitlerine göre daha az etkileyici görünebilir ancak, beslenme açısından etkileri gerçekten büyüktür. İşte bu deniz ürünü hakkında bilmeniz gereken her şey. Sardalye balığının yararlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Sardalye, omega-3 yağları, selenyum, niasin, B2, B12 ve D vitaminleri, kalsiyum, kolin, protein, bakır ve fosfor içerir. Tüm bu besinler, birçok hastalığın önlenmesine ve genel sağlığın korunmasına yardımcı olmak için hayati öneme sahiptir. Aslında beslenmeye sardalye eklemek bu avantajlardan ve daha fazlasından yararlanmaya yardımcı olur. Sardalyenin faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Kalp hastalıklarını önler. Sardalyelerde bulunan omega-3 yağ asitleri, kalp hastalıklarının kontrolünde büyük rol oynar. Araştırmalar, eikosapentaenoik asit ve dokosaheksanoik asit gibi omega-3 yağ asitlerinin vücuttaki kötü kolesterolü parçaladığını ve kalp hastalıklarının önlenmesine yardımcı olduğunu göstermiştir. Omega-3 yağ asitlerinin ayrıca, arterleri tıkayan ve kan basıncını artıran arteriyel plakları parçaladığı bilinmektedir. Plakların temizlenmesiyle kan pıhtılarının oluşumu ve kan basıncı da kontrol edilmiş olur, böylece felç ve aterosklerozu önlenir. İnsülin direncini düşürür. İnsülin direnci diyabette aranacak en önemli faktörlerden biridir. İnsülin direncinin olduğu durumlarda vücutta üretilen insülin daha az verimli kullanılır. Bu da kanda genellikle olması gerekenden daha fazla glikoz olduğu anlamına gelir. Bazı araştırmalar sardalye tüketilerek insülin direncinin azaltılabileceğini göstermiştir. Çalışmalar insülin direncinin sardalye tüketerek azaltılabileceğini, sardalyelerde bulunan proteinin, kazein proteinine kıyasla insülin direncinin azaltılmasında daha etkili olduğu gösterilmiştir. Kilo vermeye yardımcıdır. Sardalye vücudun metabolizma hızını arttırır ve daha hızlı yağ yakılır. Etkili bir fitness programına ek olarak sağlıklı beslenmek kilo ve yağ kaybı hedeflerine ulaşılmasını sağlar. Sağlıklı büyüme ve vücut gelişimi sağlar. Neredeyse tüm bağışıklık sistemimiz yabancı işgalcilere karşı bir barikat görevi gören proteinlerden oluşur. Sardalye, vücudumuzdaki protein sentezi için gerekli olan temel esansiyel amino asitlerin mükemmel bir karışımıdır. Amino asit hücreler, bağ dokular ve kaslar için iyidir, ayrıca vücuttaki oksijen ve besin dağılımının iyileştirilmesine katkıda bulunur.
Göz sağlığını korur. Makula ve retina dejenerasyonu yıllar içinde görülen ve görme kaybına neden olan bir durumdur. Sardalye gibi yağlı balıkları tüketmek 50 yaş ve üstü kişilerde sık görülen bu sorunların ortaya çıkma riskini azaltır. Öte yandan düzenli ya da doymuş yağ almak yaşa bağlı maküler dejenerasyonun gelişme riskini artırabilir, yani her besin ölçülü alınmalıdır. Omega-3 yağ asitlerinin tüketimi, gözle ilgili şikayetlerin yaygın bir nedeni olan kuru göz sendromu riskini de azalttığı için, beslenmeye sardalya eklenmesi kuvvetle önerilir. Bağışıklık sistemine destek olur. Araştırmalar, sardalyelerden yapılan balık yağının bağışıklık hücrelerinin sayısını artırarak bağışıklık sisteminin iyileştirmeye yardımcı olduğunu bulmuştur. Bilimsel araştırmalar sardalyelerden çıkarılan yağın bağışıklık hücrelerinin sayısını artırabileceği sonucuna varmıştır, bu da sardalyeyi bağışıklık için umut verici bir besin yapar. Sardalyelerdeki selenyum, serbest radikallerin nötralize edilmesine ve organların zarar görmemesine yardımcı olur. İnflamasyonu ve hastalık riskini azaltır. Sardalye vücudun inflamasyonu azaltmak için kullandığı iki yağ asidi olan EPA ve DHA'nın mükemmel bir kaynağıdır. İnflamasyon çoğu hastalığın kökenindedir. Anti-inflamatuar savunmayı canlandırmak için sardalyeler yemeğe hazırlanırken, biraz zerdeçal eklenmelidir. Sardalye, serbest radikalleri etkisiz hale getirmede ve organları hasardan korumada yardımcı olan selenyum içerir. Sıcak bir bardak süt ile sardalyenin düzenli tüketimi boğazdaki rahatsızlıkları sakinleştirmeye yardımcı olur ve şişmeyi de azaltır. Antikanserojen özellik gösterir. Kanser araştırmaları kalsiyum ve D vitamini alımının kolorektal kanser ve meme kanseri de dahil olmak üzere, bazı kanser türlerinin önlenmesinde çok yardımcı olabileceğini göstermiştir. Sardalye en iyi kalsiyum ve D vitamini kaynaklarından biridir. Bu nedenle düzenli olarak sardalye yemek kalsiyum ve D vitamini ihtiyacının karşılanmasını sağlar. Cilt sağlığının korunmasını sağlar. Pahalı güzellik ürünleri her zaman ciltle ilgili beklentileri karşılamaz. Bunun yerine insanlar ciltlerinin durumunu iyileştirmek için bazı doğal bileşenler seçmek ister. Sardalyeler iltihap seviyelerini düşürmekle birlikte daha genç ve daha güzel görünmemizi sağlar, İçerdikleri yağlar cilt hücrelerinde hücresel düzeyde önemli bir rol oynar. Duygudurum bozukluklarını önler. Son zamanlarda yapılan pek çok araştırma çoğunlukla omega-3'lerin zihinsel sağlık üzerindeki etkisine odaklanmış, ruh halini iyileştirmeye, sağlıklı beyin fonksiyonunu sürdürmeye ve depresyonu yenmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Beynin kabaca %60'ı yağdan oluşur, bu nedenle doğru yağ asitlerinin doğru oranda alınması merkezi sinir sisteminin ve genel ruh halinin işlevi için kritik bir önemdedir.
Beyin sağlığı için faydalıdır. Artan oksidatif stres Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı ve otizm gibi çeşitli beyin hastalıklarına sebep olur. Sayısız klinik çalışmalarından elde edilen sonuçlar, omega-3 yağ asidi içeren balık ve balık yağlarının beyni oksidatif stresten koruduğunu göstermiştir. Aslında omega-3 yağ asidi takviyesi Alzheimer, Parkinson ve otizmin terapisinde bilinen bir destekleyicidir. Kemikleri güçlendirir. Bir kutu sardalya 2 bardak süt kadar kalsiyum içerebilir. Egzersizle birlikte gerektiği kadar alınan kalsiyum kemikleri güçlendirir ve gelecekte osteoporoz gibi hastalıkları önler. Eklemleri destekler. Vücut iltihaplanmaya maruz kaldığında eklem hasarı, romatoid artrit, gut ve diğer eklem ağrısı gibi durumla ortaya çıkmaya başlar. Anti-inflamatuar ilaçlar ve steroidler faydalıdır ancak birkaç dezavantajı da vardır. En iyi seçenek sardalya tüketmektir. Sardalyelerin sık tüketilmesi, inflamatuar medyatörlerin oluşumunu baskılayarak ve serbest radikallerin neden olduğu hasarı bastırarak eklem ağrısından ve iltihaptan korur. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.